Muhyiddin İbni Arabi Hazretlerinin İ'tisamı Devri A'la duası. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Ey yüceler yücesi Allah'ım! Rububiyetinin sübutu, samedaniyetinin azameti, uluhiyetinin satveti ve vahdaniyetinin kudreti hakkı için huzurunda sana yalvarıp yakarıyorum. Allah'ım, senden enbiya ve mürselin şanı için arif kullarına açtığın fütühatı bizim için de açmanı diliyorum. Ne olur Allah'ım, her halimi bir nizam ile ıslah buyur. Fiillerimi güzelleştir. Beni fakirlik eleminden, belalardan, hakkımdaki acı hükmünden ve şeytanın şerrinden kurtar. Allah'ım, beni salihlerden ve lütuflar karşısında hep şükürle gerilen kullarından eyle. Bütün işlerimde intizam içinde olmayı benim için müyesser kıl. Hakkımda hayırlı olan muratlarımı gerçekleştir. Beni her türlü kötülük ve isyandan uzak, bütün salih amellere de yakın tut. Kalbimi marifet ve ameli salih ile nurlandır. Sen şüphesiz her şeye kadir bir kudreti sonsuzsun Allah'ım. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e aleyhissalatü vesselam, aile fertlerine ve bütün ashabına selat ve selam eyle. Ve onların yüzü suyu hürmetine bizim dualarımıza yüce nezdinde icabet mührü vur. Bütün hamdü senalar yalnız sanadır. Ey alemlerin Rabbi olan Ulu Allah'ım!
Videoyu beğenmenizi, yorum yazmanızı ve kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hemen şimdi abone olun. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.